Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo Kaka Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da arkadaşlar güncel fiyat sıfır nokta üç sıfır dört bin seviyesinde seyrediyor ve günlük bazda dün itibariyle direnç bölgesinden, e, test ederek ardından satışı yedi ve bugün de arkadaşlar tekrar yukarı yönlü bir hareketten sonra, e, günlük bazda orta Bollinger bandını deniyor şimdilik. Orta Bollinger bandının altına atması durumunda şu şekilde bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Altına atması durumunda tekrar deneyebilir orta Bollinger bandını ve kademeli bir şekilde alt Bollinger bandına doğru, e, ilerleyiş başlayacak. Güncel olarak otuz yedi bin üç yüz altmış beş seviyesine bir geri çekilme yaşanma potansiyeli mevcut. E, şu an için günlük bazda çünkü alt Bollinger bandı bu seviyede arkadaşlar. İğneli bir şekilde otuz altı bin yüz yetmiş sekiz seviyesi hedeflenebilir. Aşağıda gitme potansiyeli çok yüksek. Bunu belirtmiş olalım siz değerli yatırımcılara. Ee, şimdi Raka tarafında haberler vesaire var. Konser haberi vardı, cart vardı, cürt vardı. Haberle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bir konser olması hissesenedi gibi, e, coin dünyasında, e, ekstrem bir fiyatlanmaya yol açmaz. E, coinler genelde piyasaya endeksli hareketlerde bulunuyor arkadaşlar. E, Bitcoin tarafında yirmi üç bin üç yüz yetmiş bir altında bir kapanış gerçekleşti. Bu da piyasayı olumsuz etkileyecek en önemli unsurlardan bir tanesi. Bunu da belirtmiş olalım ve geri çekilme beklentimin devam ettiğini de söylemek istiyorum sizlere. E, potansiyel olarak alt Bollinger bandı diyorum ben. E, zaten burası da ara bir destek görevi görüyor. Şurada göreceğiniz üzere çoğu kez denenmiş arkadaşlar. Burada, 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 sonra burada, burada ve burada arkadaşlar. Şurada da bir iğne var. E, bu seviyede ara bir destek, ancak ana destek neresi diye soracak olursanız otuz altı bin yüz yetmiş sekiz seviyesi diyebiliriz. Potansiyel olarak da bu seviyeye bir, e, gidiş görünüyor. Elinde raka olmayanlar için ne demiştik? İşte direnç bölgesi üzerinde maliyetlenme yapabilirsiniz. E, kırıp, kırılım gelip tutunum sağlanırsa diye. Kırılım da gelmedi, tutunum da sağlanmadı dostlar. E, en güvenli alım bölgesi neresi diye soracak olursanız otuz yedi bin altı yüz iki seviyesi güvenli alım bölgesidir. Buradan alım yapılabilir arkadaşlar. Destek altına gelebilecek bir kapanışta otuz üç bin seviyesinden maliyetlenmek için bir miktar sermaye ayırırsınız. Oluş, olabilecek bir düşüşte buradan eklemenizi yapar, maliyetinizi aşağıya çekersiniz. Orta uzun vade beklemeye devam edersiniz. Orta uzun vadede sıkıntı yok zaten Raka tarafında. E, yükselme potansiyeli var. Ancak kısa vadede, e, aşağı yönlü bir beklentim var dostlar. Onun dışında Raka için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.